İbrahim'in dininden kendini bilmeyenden başka kim yüz çevirir? Hiç kuşku yok ki biz onu dünyada elçi seçtik. Kuşkusuz ki o ahirette de iyiler arasında olacaktır. Rabbi ona kendini bana teslim et dediğinde o da kendimi alemlerin Rabbine teslim ettim demişti. Bunun üzerine İbrahim de Yakup da oğullarına, ey oğullarım! Allah sizin için bu dini seçmiştir. Öyleyse kendinizi Allah'a teslim etmeden sakın ölmeyin demişlerdi. Yoksa Yakup'a ölüm anı gelip çattığında siz orada mıydınız? O zaman o oğullarına, benden sonra kime ibadet edeceksiniz diye sorduğunda, onlar, senin ilahına, ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahı olan tek Allah'a ibadet edeceğiz. Çünkü biz kendimizi ona teslim edenleriz diye karşılık vermişlerdi. İşte onlar gelip geçmiş olan bir topluluktur. Onların kazanmış oldukları kendilerine, sizin kazanmış olduklarınız da size aittir. Siz onların yapmış olduklarından sorumlu tutulmayacaksınız.